Arkadaşlar merhaba.
Bugün sizlerle birlikte dardan son çıkan oynuyoruz.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ışık gözükmüyorsa şu perdeyi kapat.
Şu tarafa koyarsan daha iyi olur.
Dur ben şu ışığı açayım geleyim. Şimdi gözüküyor mu?
Çünkü böceklerden nefret ediyormuş.
Ne?
Yok bir şey.
Ne?
Aslında şu kutuyu şuraya koysak onu dayasak olmaz mı? Daha iyi olur. Işıkları kapatırız.
Böyle daha iyi.
Ben şunu şöyle. <clears throat> Ama şu halıyı biraz o tarafa çekmem gerekiyor. Kalk be.
Yoksa oradan direkt diğer halıya geçebiliriz.
Ama bekle. Şöyle yapmamız gerekiyor ki arka arkaya olmuyor. Bekle kalk bir. Tut.
Nereden? Buradan mı?
Hayır oradan.
Buradan. Arkadaşlar bu yapımı birazdan keseriz biz.
Heh, tamam bitti zaten ya.
Videonun yapımını. Evet. Kesmemize gerek yokmuş.
Evet.
Bir ucundan ben, bir ucundan sen. Böyle he.
Evet arkadaşlar şimdi.
Şimdi buraya bir çizgi çizmemiz gerekiyor.
Hayır. O zaman niye benim alanım daha küçük?
Şöyle.
Niye benim alanım daha küçük?
Ne bileyim ben. Bunun düzü yok.
Hayır. Alan olmaz. Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Eşyalarımızı alacağız ve o sırada ilk ben sonra sen yapacağız. Çünkü o zaman çekemeyeceğiz kimin ne aldığını. Tamam mı?
O zaman şimdi videoyu durduruyorum.
Böyle bir şey söyleyeceğim. 5 tane tuvalete gitme hakkımız olacak.
İyi de 5'ten fazla tuvaletimiz gelirse.
O zaman gitmeyeceksin. Eğlenirsin.
Bence sınırsız tuvalete gitme hakkımız
Hayır o zaman ne anlamı kalacak?
Yok.
Arkadaşlar 5 bence.
5. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bu challenge'ı yeniden yaptığımızda yazın yorumlara. Yorumlarınızı okumuyorum çünkü yorum yazmıyorsunuz. Başka ne yapacağım?
Çünkü yorum yazamıyorlar.
Yo ben videolara yorum.
Yorumları açık yapıyor musun?
Evet açık yapıyorum. Çünkü izleyicilerin içinden sövdüğünü biliyorum.
O zaman-
Arkadaşlar bilginiz olsun. Artık yorumları açık bırakıyorum. Yeah bu.
O zaman kim başlasın, ben başlayayım.
Ben.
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 Ben. Ben. Gıcık ya. Arkadaşlar bu benim evim.
Bir dakikamız var arkadaşlar.
Öyle bir şey yok.
2 var. 3 4 5
Yok. Dakik. Süre yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
9 Yiyeceğim.
Sıra bende galiba.
32, 33. Evet, başka bir şey almıyorum ha.
Ver.
Ya hayır artık.
Bu arada arkadaşlar şimdi bilginiz olsun. Eğer dur, ben süreyi başlatacağım birazdan. Eğer yakın Eğer alabileceğimiz bir şey varsa dairede alabiliyoruz.
Ben başlatıyorum buradan. Evet, 3, 2, 1 başla.
Speedrun, speedrun, speedrun. Çekil, çekil, çekil.
Ben tuvalete gidiyorum sen hazırlan.
Açıl, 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 kapanma.
Ne oluyor? Hey.
Çantam nerede benim çantam, çantam? Ha, burada. Arkadaşlar koşmam lazım, koş. Tap tipi tap tap tipi tap tap tipi tap tap tipi tap tipi tap. Topum var patlamış. Köpek alayım. En sonunda köpek aldım.
İlbey sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
30 saniye fazladan zaman oldu.
Neyse.
Hayır hayır hayır. En başta yapıyorsun.
Ho! Hileci.
Ama ben bir dakika <laughs> tamam diyeceğim.
Sen de 30 saniye daha fazla şey al.
Tamam. 30 saniye daha başlatıyorum.
Arkadaşlar ben şu hızlı olman gerekiyor.
Bu arada abim birazdan geliyor.
Ben sudoku oynayacağım. Boyama yapamayacağım ha. Çantamda boyama yok.
Şunu alayım. Benim çantamda boyama var.
Yanım. Bu arada benim
İnşallah beni çekmiyorsunuzdur.
Ne? Ne dedi?
İnşallah beni çekmiyorsunuzdur.
Bu arada birbirimizle eşyalarımızı paylaşabiliyoruz.
Tamam.
Yani sen bana boyalarını ve kağıtlarını paylaşabiliyorsun. Ben sana yiyeceklerinden falan.
Tamam. Ben zaten çok fazla bir şey almama gerek yok.
Neyse.
Bir şey söyleyeyim, benim yerim 10 numara bak.
Oha, şimdiden 6 dakika olmuş.
Evet.
Şimdi çizgiyi siliyorum, ben çizgiyi siliyorum.
Ve
Çizgiye gerek yok.
böyle bir şey söyleyeceğim, abim gelecek birazdan. Bak. 15 dakikaya.
Arkadaşlar çizgiye gerek yok. Merak etmeyin. Birbirimizin yerine geçebiliriz ama uyarı. Birbirimizin eşyalarını izin almadan kullanamayız. Ben şuradan
Böyle bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle çok rahatım. Böyle arkama yaslanabiliyorum.
ben sudoku alacağım. Ben sudokumu yapacağım.
<laughs> Telefon almış.
Evet, ben telefon.
Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Benim burada eğlence kutum var. Ben başka ne isteyeyim?
Eğlence kutusu mu?
Eğlence cüzdanım.
Bu arada uzanabildiğimiz eşyaları alabiliyoruz.
Tamam. Benim burada beş taşım bile var.
Mesela o ben dur şuradan cipsi alabilirim. Bu arada benden izin almadan kullanamam.
Bir şey söyleyeyim, ben cips alacaktım, vazgeçtim.
Niye?
Tadı kötü çünkü. Benim çantamda ekstradan bunlar da var. Sende ayna var mı?
Ne?
Sende ayna var mı?
Yok.
Çok gereksiz bir şey bu arada. <laughs> İki tane var. Tarak var mı?
Ne?
Tarak var mı?
O yok.
İki tane var.
<laughs> Deli.
Çünkü ikisi de bir arada.
Ben şunu birazcık ittireyim. Benim burada arabalarım ve oyuncağım var. Oğlum bunun kuyruğu nerede? Ben bunun kuyruğunu alacağım. Kuyruğu almak zorundayım.
Niye?
Yani eğer eksik bir şey varsa gerekli var.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey demedim. En baştan diyeceksin niye beş. Çık bakayım, ben şöyle bir beş taş oynayayım.
O zaman bu oyunu nasıl oynayacağım ben?
O zaman oynamayacaksın. Ben yapacağım. Benim yapacağım bir şey yok.
Oynayabiliyorum.
Alsaydım. Bir şey söyleyeceğim. Ve malzemelerimizden bir şey gitti. Ya da tamam. Eksik olan şeyleri alalım ve malzemelerimizden bir şey gittiği zaman onu da alma hakkımız olsun.
Tamam.
Ben şunu alıyorum o zaman.
Ben bunun kuyruğunu alacağım. Ben bunu nereden almıştım? Belki şuradadır kuyruğu.
İşte benden habersiz bir şey alacaksa böyle oluyor. Kendi alanına geç biraz ya.
Aldım.
Ben böyle bir şey söyleyeceğim. Ben sana bir şey göstereceğim.
Ne?
Arkadaşlar, ben ilk başta bunları almıştım.
E ben de aldım araba.
3 tane almıştım.
Ben 4 tane aldım.
Hepsi de turuncu. <laughs> Ben sevmiyorum ki zaten araba sürmeyi.
Sürmeyi sevmiyorsun, bana ver.
Ah, zaten öyle yapacağım.
Bedavadan eşya arkadaşlar. Böyle çakal olun.
Böyle bir şey söyleyeyim mi?
Böyle çakal olun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Birisi bir şey hediye etince onu da ona bir şey hediye etme şeyi oluyor. Borcu oluyor.
Yo, borç değil.
Vermek zorunda oluyor.
Yok. Zorunda mı?
Evet. Bir şey vermek zorunda oluyor.
Ama sürekli kullanmaya değil yani. Yanlışlıkla yani beynin yanında bu yüzden aldın.
Hayır.
Evet.
Alacağım bir şey yoktu. Ben de sana vereyim diye aldım.
Sen ama al, oyun oynuyorsun.
Ama oyun oynanabiliyor mu?
Evet.
Tuşlu telefonun oyun oynanabiliyor muydu?
Bunun nasıl açıldığını bilmiyorum ama.
Bilmiyorum.
Doğru lan. Hayatında hiç tuşlu telefon kullanmadın ki.
Yo, ben kullandım. Bizim evde de var.
Kullandın da bunu kullanmadın, bu markayı.
Bakayım bu markası. Benimki markası Samsung.
Aa, sesler vermiş.
Günaydın.
Ben sesleri duymuyorum. Başladı, al.
Ne başladı? Yılan mı?
Evet, yılan oyunu.
Nasıl oynanıyor?
Hareketler şöyle, dur. Bak. Tuşlu telefon tıklamıyorsun. Arkadaşlar size de öğreteyim. Şuna tıklıyorsun. Geri alıyor.
Versene şunu.
Buna tıklıyorsun ve bu tuşları hareket ettiriyor. Şu o zaman ne istiyor?
Neyse, ben oynamak istemiyorum onunla ya. Bana
Köpeği al.
şuna.
Bu mu?
O.
Bu.
Ha. Tamam, onu istiyorum.
Bunu.
Aha.
Bunu vermem, bunu veririm.
Niye?
Ama bunu da verebilirim.
Yok, onu istemiyorum.
O zaman vermem.
Neyse, ben beş taşımı oynayacağım. Benim çantamda oradakinden daha fazla eşya var bu arada.
Yok, benim çantamda sudoku var. Sudoku, sudoku.
Benim çantamda daha fazla şey var.
Ama bende sudoku da var.
Başlayacağım şimdi senin sudokuna da ama.
Bakayım sudoku mu? Bu sudoku değil. Bu sudoku değil. Aa, nerede bu sudoku? Sudoku.
Benim çantamda para bile var.
Sudoku burada.
Benim çantamda para bile var bu arada.
Oha. O zaman bize bir market lazım. Parayla alalım.
Tamam. Ama parayla alalım da sonradan ben yine alabilirim onu. O parayı, değil mi?
E, video bittiğinde tabii ki de.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yoksa
Karışırsa
Bir şey olmaz. Bende zaten para yok. Arkadaşlar bakın. Sudoku.
Bende de öyle bir kitap var bu arada.
Lan ters. Evet. Ters okuyorsunuz.
Bir de sana şey göstereceğim.
Sudoku. Meraklı matematik. Bu arada birbirimizin yerine geçebiliyoruz. Çizgiyi sildim ben.
Biliyorum. İnşallah sticker bile var. Boyama kitabı da var.
Birbirimize paylaşabiliyoruz. Ama paylaştıktan sonra Ama paylaştıktan sonra
Bak burada da param var. Göstereyim. Bir durdursan videoyu.
Durdurma.
Ya.
Ben oyuncağımla oynayacağım.
Bence bizim bir marketimiz olsun.
Ama arkadaşlar biz market yapıp geliyoruz biz.
Ama kağıt para yapalım mesela. Yani normal para olmasın. Arkadaşlar şimdi marketi hazırlayıp geliyoruz.
Ay. Yii. Arkadaşlar Ceren evine gitti. Paramız bu. Kantin. Şu. Ben bunu alırım da kaç liraya? En az bir 10 liraya alırım. Burada bir tanesi 5 lira arkadaşlar. Bir tane fındık. Para çizmeye üşendim. Fındık kullanayım dedim. 10 lira. İyi. İzleyin. Böyle bir oyuncak. Şimdi burada dur. Ne kadar hafifse o kadar çok gidiyor. Ne kadar sert vurursak o kadar uzağa gidiyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Şöyle durdu. Bir dakika, ben buradaki her şeyi alabiliyorum. 20. 5. 5.
15. Arkadaşlar bu arada buradaki her şey birazdan gidecek. Artık burada olur. Bunu da almam lazım. Ben bunları yiyorum. Tamam. Balık kraker sağlığa doğru giden lezzetli şeylerden biri. Birinci tuvalet hakkımı kullanıyorum. 4. Balık kraker. Sağlığa doğru ilerleyen lezzetli bir şey. Sağlıklı. Balık. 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 Balık yağı. Balık. Lezzet. Tat. Şeker. Bakın. Gerçekten de balık. Blup blup blup. Ben daha demin ne gördüm? 17.31 mi? Dün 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 dün. Birazcık sudoku çözeceğim. Kalem aldım. Aldım kalemimi. <laughs> Videoyu belirli bir zaman durdururum. Ödev değil bu. Sudoku.
Bu içine bir şeyler koyabiliyorum. Ronaldo değil. Kart. Cibom Galatasaray. Ayşe bu arada ben Galatasaray. Hikingim. Aç. Benim bu telefondaki skorum 58. Max 58. 58 kaçıncı oynayışımda yapmıştım? Galiba ikinciydi. Evet, beşinciydi, beşinci, beşinci.
Çıtır çizi. Salih faydalı. Peynirli. Soğanlı. Çıtır çizi. Çıtır çizi. Sağlığa faydalı. Peynirli ve soğanlı. Şurada reklam yap. Madem sıkıldınız. Şimdi dünyanın en sıkıcı videosu gibi gelmiş olabilir. Birazdan coşacağız.
Ekranı kırıyor.